Beylerin altyapımıza böyle güzel bir otobüs hediye etmeleri gerçekten çok anlamlı bizim için. Bugün de onun için bir aradayız. Sadece araçlar anlamında değil, fiziki alanlar anlamında da Vakıfköy'de çok ciddi değişimler şu an başlıyor. Spor Bakanlığımız ve Yıldırım Belediye'mizin birlikte hazırladıkları bir üçlü protokolle bizim de içinde olduğumuz bir durumda. Burada iyileştirmeler de başlamış durumda. Onu da inşallah yakın zamanda inşaatlar bittiğinde göreceksiniz. Gerek Vakıfköy'de gerek Özlüce'de şu an bildiğiniz gibi 2000 kişilik bir futbol okulunun da inşaatı tamamlanmak üzere sahaların yapım aşamasına geçildi. Orada da Büyükşehir Belediye'mizle birlikte bir işbirliği halindeyiz. Onun dışında bildiğiniz gibi TEMA 16 projemiz Özlüce'de yaptığımız. Onun dışında stadyumun etrafındaki kafe, restoranlar. Yani her anlamda Bursaspor'da ciddi bir hareket var. Sadece sportif anlamda yukarıya doğru bir ivmelenme değil, aynı zamanda finansal anlamda da, idari anlamda da, tesisleşme anlamında da ciddi bir hareketlenme var.
Altyapıda da.
Buna bu Vakıfköy'ümüze, Türkiye'nin göz bebeği, Bursaspor'umuzun göz bebeği Vakıfköy'e bu otobüsü hediye etmek gerçekten çok anlamlı. Altyapı hepimizin duygusal tarafı, daha fazla önemsediğimiz bir taraf. O yüzden ben tekrardan Cevat Beylere ve Arafat Beylere huzurlarınıza çok teşekkür ediyorum. Bu hareketin de diğer iş insanlarımız için de bir örnek olmasını temenni ediyorum. Tekrardan teşekkür ediyorum. Bu arada içi de çok güzel, içini de gezdik. Özenle hazırladılar. Çalışanları da hasta Bursasporlu. Belli yani, özenerek yapmışlar. Ayrıca teşekkür ediyorum ben
İşçilik iyidir.
Enes Başkanımız ve yönetimimiz sayesinde Vakıfköy'de 15 aydan beri çok önemli değişiklikler, göze çarpan değişiklikler söz konusu oluyor.
kendilerine.
Bu hem sportif anlamda hem tesisteki yapılanma anlamında. Şu an otobüsümüzün çıkartmasına da baktığımız zaman ikinci şampiyonlar Vakıfköy'den çıkacak. Bizler de inanıyoruz buradan çıkacak oyuncuların destekleriyle ikinci şampiyonlar ve ondan sonraki şampiyonlara buradan çıkacak oyuncular da çok büyük destek verecektir, katkı sağlayacaktır diye Bursaspor'umuza biz de öyle düşünüyoruz. Bu süreçte altyapıya, A takımımıza destek veren bütün büyüklerimize, arkadaşlarımıza, abilerimize hepsine çok teşekkür ediyorum.
Teşekkürler.